Burası sap, burası kulak, bunlar. Burası perde, bunlar tel, burası ses deliği, burası gövde, burası ön kapak, burası arka kapak, burası alt eşit, burası üst eşit ve şimdi baba parmağımızı böyle yapıyoruz.
Şu etlik, hayır, tutuluşu ben anlatacağım.
Sonra
Hayır, tutuluşu ben anlatacağım.
tamam, sen anlat.
Bunun adı gitar, anladınız mı?
Şimdi
Şimdi gitar tutuluşunu öğreteceğim. Gitarımızı ilk başta şekilde koyuyoruz dizimizin üstüne. Şu kısmı dizimizin üstüne.
sap buraya gelecek.
Sap burası bu tarafa gelecek. Elif'in anlattığı gibi şu alt kapak, üst eşik falan filan hemen. Onlar buraya gelecek. Şimdi şu alt kapağı, alt kapağı şu göbek kısmı, arka kapak.
Ben daha iyi anlatırdım. Arka kapak ya, arka kapak.
Arka kapağı şu göbek kısmına koyuyoruz. Yaslıyoruz yani. Sonra şu etli kısmımızı, şu etli kısmı görüyorsunuz.
Etli kısım şura.
Ha, etli kısmı buraya. <laughs> Etli kısmı burası. Etli kısmı görüyorsunuz.
Baba, onun yerine şuradaki sapı döndür.
Bu etli kısmı şu sapı şöyle koyuyoruz şuraya. Böyle şekilde. Sonra parmaklarımızı pençe gibi yapıp böyle bekliyoruz. Şimdi kolumuzu arkadaşımızın omzuna koymuş gibi böyle yapıyoruz.
Çalmayı ben yapacağım.
Tamam, sen yap. Kimin uğruna?
1 2'yi ben yapayım. Sen de 3 4'ü yap.
Ha, tamam.
Çünkü 3 4'ü ben zor yapıyorum.
<laughs> Böyle arkadaşımıza şey yapıyoruz, yapıyoruz, sonra çalmaya hazır oluyoruz. Hadi çal bakalım.
1 2 yapıyorum.
Evet, 1 2 yap. 1.
Şimdi tutuşunu biliyorsunuz. Şimdi birinci parmağımızı şu tellerden, şu tellerin üstüne değil, şu ilk baştaki şu yere koyuyoruz. Tabii işaret parmağımızı.
Buna i diyoruz. İ, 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 I.
Evet, buna i diyoruz, buna M diyoruz.
M.
İ M oluyor hep.
I, M, I, M, I, M.
Sürekli bunları çalacağız, bunları. Yani böyle bunlar yok 3 4'te. Şimdi baba parmağımızı şu en Yere koyuyoruz. Sonra
İşaret parmağımızı
iyice bir bastırıyoruz. Böyle ilk başta acıyabilir ama alıştıkça ağrımayacak.
yani alıştırma yapınca diyor Elif, böyle alışacaksınız diyor. Ama biz yavaş yavaş yapacağız. Çünkü biz yavru kuşuz. Yavru kuşlar yavaş yavaş uçar değil mi? O yüzden yavaş yavaş yapacağız.
Sen de konuşma Defne.
Biz yavru kuşlarız. Gitar kursunda öğretmenimiz öyle diyordu.
Şimdi iyice bastıralım. Ve
İşaret <laughs> parmağımızı
birinci tele, şuradaki birinci tele koyuyoruz. Bu tabii baş parmağımızı bu en şöyle en kalın sese koyuyoruz. Sonra şöyle.
Baba.
İyice bastırmazsanız şöyle ses gelir. Bu ses değil ki. İyice bastıracağız. Şimdi ikiye geçelim. Hiç bozmayın bunu. Sadece
Orta parmağı
orta parmağımızı bu tele, şu tel, şu perdenin
ilk başa.
şurasına koyuyoruz. Sonra tekrar orta parmağımızı çalıyoruz. Şimdi 3 4'ü sen yap Ceyda.
Zaten.
3'ü göstereceğim.
Yüzük parmağımız. Yüzük parmak şu. Biliyorum. <laughs> Ben anaokullu değilim, anladın mı? Yüzük parmağımızı birinci tele yerleştiriyoruz.
Ceyda bekle.
Sonra tamam, bekliyorum.
Ceyda bekle. Kim hava gösteriyor.
Çok tuhaf gözüküyor. Neyse. Yüzük parmağımızı şu kısma yerleştiriyoruz. Sonra sağ elimizdeki yüzük parmağı diye çalıyoruz.
Rock'n'roll
Sonra bebek parmağı geldi. Bıtı bıtı, çok tatlı. Şimdi dört parmağımızı şöyle bir şekilde koyalım.
Ceyda sen yanlış anlıyorsun.
Öğretmen ne dedi? Sadece bu parmakları kullanacağız. Bunlar yok. Şimdi bebek parmağı çalıyoruz.
Rock'n'roll
Aa, bitti. Anlatacağım şey bitti. Hadi görüşürüz.